Evet arkadaşlar. Yeşildağ Kamping'den ayrıldık biliyorsunuz. Şimdi bir ya da iki gün Beyşehir'de kalacağım. Beyşehir'i keşfetmek istiyorum. Şimdi yavaş yavaş Beyşehir'e doğru ilerliyorum. Beyşehir'de görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar merhaba. Bakın şu anda Eşrefoğlu Camii'nin önündeyiz. Burası Beyşehir'in en bilinen tarihi, aynı zamanda turistik anıtı diyelim. Selçuklulardan kalma bir eser. Zaten taç kapısı hemen kendini belli ediyor. Şimdi camiye doğru ilerliyorum. Bakın. Tek minaresi var. Şöyle bakalım şimdi. Nasıl? Eşrefoğlu Camii e, ahşap sütunlu camiler içinde Türkiye'de en büyük olanı. Yani Selçuklulardan kalma en ünlü olanı, en büyük olanı burası. Ee, bakın mihrabı tamamıyla çinili süslemelerle yapılmış ve bu bölgede bulunan camilerin hepsinden daha büyük bir büyük mihrabı var. Tekrardan bir bakalım. Çini mozaiklerle süslü. Bak. Minberi de tutkalsız olarak, geçmeli olarak yapılmış. Yine çok önemli tarihi bir eser. bin iki yüz doksan altı doksan dokuz yılları arasında yapılmış. Bu orta kısımdaki boşluk çatıda biriken karların biriktiği bir boşluk yapılmış oraya. Anladığım kadarıyla. Herhalde buraya kürüyorlardı karları. Bakın. Caminin tavanında renkli kalem işi süslemeler vardır. Bakın. Kök boyalarla yapılmış. Genelde.
Yani Selçuklulardan kalan camilerin bütün ortak özelliklerini burada bulmak mümkün. Bu yüzden çok önemli bir yere sahip burası. Bu karlar özellikle bu orta kısmı atılmış. Sonra sobalar eritilerek ortaya çıkan buharla bu katran ağaçlarından oluşan sütunların kuruması engellenmiş. Kuruyup çatlaması engellenmiş. Bakın. Yani burada yaklaşık sekiz yüz asırlık, sekiz asırlık şeyler var, sütunlar var. Bunlar çatlamasın diye karlar burada biriktirilmiş. Eriyen karlar buharlaştırılarak içeride nemli bir hava yaratılmış ve katran ağaçlarının kuruyarak çatlaması engellenmiş. Acayip bir mühendislik var. Bakın sütunların dibinde taş temeller var. Bu cami Selçuklu dönemi eserleri içinde ahşap ve taş işçiliğinin en güzel örneklerinden bir tanesi. Ben bayıldım, çok güzel. Muhteşem bir cami. Yani ahşap müzesi gibi. Bakın Selçuklu geometrik desenleri. Bakar mısınız? Şu güzelliğe. Her şeyle mükemmel. Şu güzelliğe bakın. Bakın.
Evet bakın arkadaşlar, aşure etkinliği vardı Beyşehir'de. Aşurelerimizi aldık. Şimdi sıcak sıcak aşuremizi yiyoruz. Beyşehir'de böyle bir etkinliğe de katılmış olduk. Bakın arkadaşlar, burası da Türkiye'nin ilk su regülatörlerinden. Eğirdir Barajı'ndan su çekmek için yapılmış. Cumhuriyet dönemi ilk regülatör kurulumlarından bir tanesi. Şimdi bakın oradan geçiyoruz. Bunlar sulama amaçlı kullanıyorlar muhtemelen. Kapaklar açıldığı zaman gölden su çekiliyor. Sulama amaçlı. Böyle bir yapı. Bakın oradan geçiyoruz şu anda. Neredeyiz biz arkadaşlar? Beyşehir'deyiz. Burası Taşköprü diye de geçiyor. Evet arkadaşlar, bakın burası Beyşehir Gölü. Hemen Beyşehir'in kenarındayız. Karşımızda da Beyşehir Öğretmen Evi var. Hani karavanla gelen arkadaşlar için hani burası konaklama yeri olarak kullanılabilir. Eğer göl kenarında kalmak istiyorsanız burası güzel. Burada böyle bir yürüyüş yolu var. Hani yürüyüş yapabilirsiniz. Bisikletiniz varsa bisikletle Beyşehir'e kadar gidebilirsiniz. Burası böyle güzel bir yer. Aklınızda olsun. Hani size göstermek için burayı çektim. Ben biraz burada kaldım. Ama şehir içinde kalmayı düşünüyorum. Eşrefoğlu Camii'nin hemen yanında da güzel karavanla kalınabilecek yerler var. O tarafa gideceğim ben. Yani akşam orada geçireceğim. Ama burası da göl kenarında kalmak, konaklamak isteyenler için güzel bir yer. Evet, burayı şöyle bir göstereyim size. Bakın böyle bir yer. Bisikletinizle de bu yol boyunca Beyşehir'e merkeze kadar gidebilirsiniz. Evet. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bakın şu anda Karaburun plajındayız. Aracımızı buraya park ettik. Burası plaj alanı. Giriş normal araçlar için kırk lira, karavanlar için yüz on lira. Ama ben sadece plaj için geldiğimi söyledim. Kalmayacağımı söyledim. Benden de kırk lira aldılar. Zaten oradan sonra olmuş artık saat dört gibi falan.
Belki bir kere gireceğim, belki iki kere gireceğim. Öyle arabamızı bıraktık. Şimdi göle girip bir bakacağız nasılmış diye. Bakın deniz gibi gerçekten büyük yani. Bir de burası daha böyle plaj gibi olduğu için sazlıklar alınmış vesaire. Yani çok daha keyifli olacak. Öyle bir bakalım suyu nasıl şimdi. Yani Beyşehir Gölü'ne gelip de girmemiş olmayacağız. Hemen bir suya bakayım. Hemen suya atlayacağım. Çok sıcak. Böyle bir plaj alanı. Çok bakımlı, temiz. Soyunma kabinleri var. Bakın. Oba şeklinde yapılmış. Evet, böyle hemen ben şuraya bir yerleşeyim. Evet. Evet arkadaşlar merhaba. Bakın Karaburun plajından ayrılıyorum. Çok güzel, çok bakımlı. Duşları var, tuvaletleri var, tertemiz. Giyinme odaları vesaire. Yani kırk liraya girdim ben. Karavan olarak girmedim, araç olarak girdim. Kalmayacağımı söyledim. Fazlasıyla değer. Plaj güzel, göl de güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. E Beyşehir'e geldiyseniz de buradan girin göle. Şu anda Beyşehir'in içindeyiz.
Dümdüz ilerleyin.
Evet arkadaşlar merhaba. Bakın şu anda aracı, karavanı tam Eşrefoğulları Camii'nin önüne park ettim. Burada birkaç karavan gördüm. Önümde bir karavan var. Hemen şurada bir karavan var. Demek ki burada hani bir karavanın bir şey yok, sıkıntı yok. Şimdi şehir merkezine gideceğim. Bir şeyler yemek istiyorum. Sonra da buradan güneşin batışını çekmek istiyorum. Ona bakacağım. Evet, Beyşehir, Beyşehir sokaklarında ilerliyoruz. Bakın. Tarihi taş köprü.
Tutuyorum ben. Bak küçük çıkan boru var ya. Tam onda kaldı.
Akşam yemeği olarak karşıda çorbacı Muallim var. Yemeklerini özellikle tavsiye edebilirim. Çok başarılı. Eğer Beyşehir'e geldiyseniz mutlaka uğrayın derim. Hem temiz hem güzel. Geleneksel. İyi bir yer. Evet, akşam yemeği sonrası Beyşehir Gölü'nde güneşin batışını çekmek istedim. En güzel Aşk Adası'nın oradan batıyor dediler. Şimdi oraya gidiyorum. Aşk Adası'na. Bakın bu arada göl tekneleri geliyorlar. <clears throat> Evet, Beyşehir Gölü'nde güneşin batışı. Bakın Eşrefoğlu Camii karşıda. Burada güzel bir ada var. Buradan deneyelim bakalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bakın güneşi batırdık Beyşehir'de.
Evet arkadaşlar, günaydın. Bakın şu anda Beyşehir'deyiz. Burada bir gece kaldım. Burası hemen Eşrefoğulları Camii'ne giden yol üzerinde. Karavanımı buraya koydum. Bakın başka karavanlar da var. Aşağıda da karavanlar var. Bakın şöyle. Yani burası karavan için uygun bir yer. Diğer uygun yerde öğretmen evinin karşısındaydı. Bakın cami de burada. Bakın cami de burada. Evet, şimdi zabıta geldi. Muhtemelen hani burada durması yasak araçların. Evet, ben de tam gösteriyordum ki <laughs> zabıta geldi. Merhabalar.
Merhabalar.
Burada yasak mı?
Ya bu bölge yani Eşrefoğlu Camii dokusuna şeyine zarar verdiği için burada ee, aslında bizim karavan piknik alanımız şeyde.
Evet. Aşağısı nasıl?
Ee, şu gördüğünüz burun var ya, bayrağı görüyor musunuz?
Karşıda.
He he.
Öğretmen evinin karşısı mı oluyor?
Evet, aynen öyle.
Ha, bura, buralar müsait değil diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen, aynen öyle.
Anladım.
Aynen.
Ben de video çekiyorum da bir taraftan insanlar görsün diye şey yapıyorum.
Anladım. Anladım, anladım. Yani bu, bu çevrede konaklama yapamıyoruz. Doğal e, şeyini bozmamak açısından.
Evet.
Burada konaklayabiliyorlar mı diyor abi.
Efendim?
Biz de konaklayabiliyoruz mu diyor.
Hayır, o bölgede tabii, o bölgede konaklayabilirsiniz. Ama o, bu bölgede iş yok.
Peki. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Siz hangi araç?
Benim şu araç.
He, tamam.
Evet, bir yanlışı önlemiş olduk. Aşağıdakileri de muhtemelen uyaracaklar. O zaman tek yer kalıyor. Öğretmen evinin karşısı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Beyşehir'den çıkıyorum. Benzinimi aldım, motorunu aldım. Yanlış yere bakmışız.
Yanlış yerlerde yaptık. Çöp atalım. Evet arkadaşlar merhaba. Bakın şu anda da Eflatun Pınarı bölgesindeyiz. Bu Beyşehir Gölü etrafındaki gezecek, görecek yerlerden bir tanesi. Hatta en önemlilerinden bir tanesi. Burası Hititlerden kalma bir anıt aslında. Önünde de bir havuz var. Şimdi burası Hitit İmparatorluk dönemine tarihlendiriliyor. on dokuz tane taş bloğun üste konmasıyla yapılmış bir anıt. Bunun üzerinde işte çeşitli Hitit tanrıları, Hurili ve Hitit tanrılar birlikte betimlenmiş. Anıtın ön yüzünde alt sırada dağ tanrıları, alt sırada dağ tanrıları, üst tarafında da e, güneş kursunun altında oturan güneş ve fırtına tanrısı. Bunların arasında göğü taşıyan kanatlı cinler. Bu adam figürleriyle anıtın iki yanında pınar tanrıçaları yer alıyor. Böyle bir değişik kombinasyon. Karşıda da anıt gözüküyor. Anıta doğru ilerliyorum. on dokuz tane blok taştan oluşmuş. Üste konmasıyla. Çok önemli bir eser. Evet bakın pırıl pırıl bir suyu var, balıklar var. Alabalık bunlar.
Tabi alabalık atmışlar yani.
Evet.
Buraya koymuş. Asıl karşıda işte.
Evet, aslında anıt karşıda.
Tanrılar, anıtlar bak. Hepsi.
Orada değişik gözlerden sular çıkıyor.
Tabii. Bu tanrılar orada.
Hı hı.
Su perileri.
Altta yeraltı tanrıları, yukarıda gök tanrıları var.
Gök tanrıları ellerini kaldırmış.
Güneş tanrısı. Evet.
Güneşe şey yapıyor.
Hı hı.
Hitap ediyor. Ya burası işte Hititlerin Anadolu'dan Akdeniz'e inerken hem dini diye söyleniyor hem de e, askerlerinin burada dinlenme, e, bekleme alanları olarak kullandıkları yer diye söyleniyor. Tabii etrafında daha başka eserler de olduğu söyleniyor ama kalmamış. Burası kalmış. Bugüne kadar kalabilen ayakta yer burası.
Burası.
Buradan sonra da Eflatun Pınarı'ndan sonra da Fele'deki yer var.
Fere Pınarı. Evet.
Aynı Hititler'de günümüze bu bölgede kalan Hitit İmparatorluğu'nun son
Evet. Ama çok güzel taşlar maşlar gayet düzenli, muntazam yani.
tabii müthiş, muntazam, aynen.
Evet.
Her taşta özellikleri var. Her taşın özelliği var.
Evet.
İşlemeleri var.
Buradan daha yakın şey yapabiliriz.
Bakın ördekler, balıklar.
Hı.
Öyle güzel.
Hı. Bakın iki tane de bak sol ve sağ başta iki tane gene su tanrılarıyla ilgili.
Evet, evet. Şurada ve şurada.
Evet.
Doğru. Burada bir şey var.
Burada da aslan gene şeyin kabartması var.
Hmm. Hmm.
Oradan baktığınızda da buraya.
Burayı göreceğiz.
Buradan zamanla su akıyordu, şu an su yok.
Evet.
Bakın.
Gözmüş orası. Bak şuralar hep göz. Oralardan su çıkıyor.
Tabii. Hep aralardan su geliyormuş diyor.
Hmm. Hmm.
Tabii bu kadar kalmış. Bunun ağzından da su aktığı söyleniyor.
Evet.
Yani karşıya geçtiğimizde daha rahat burayı da görebiliriz yani.
Evet. Evet, bakın burada da yekpare bir taş var. Yine Hitit döneminden kaldığı düşünülen. Burada üç tane baş var. Muhtemelen bunlar fil başları. Ama özelliği buranın yekpare tek bir taşın oyularak yapılmış olması.
Aslan diyor.
Bu taşın da sanki böyle daha uzaktan bir yerden getirildiği söyleniyor. Bakın böyle tek bir taş. Evet. Eflatun Pınarı'na veda ediyoruz. Burayı da gördük. Evet arkadaşlar. Beyşehir'den şimdi çıktım. Şimdi Konya tarafına doğru ilerliyorum. Evet, bir maceranın sonu yeni bir maceranın başlangıcı oluyor. Bizi izlemeye devam edin. Yeni maceralarda buluşmak üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Karavanla kalın, sevgiyle kalın.